Evet arkadaşlar, uzaktan öğretimde dijital dönüşüm eğitim kursunun sınavını başlatıyorum. Bir, aşağıdakilerden hangisi sosyal duygusal öğrenimin odaklandığı temel yetkinliklerinden biri değildir? Şöyle bir baktığımız zaman öz farkındalık, eleştirisel düşünce, öz yönetim, sosyal farkındalık. B şıkkı olacak. iki. Karma harmanlaşmış öğrenme ortamlarında içeriklerin dijital öğrenim ortamları aşağıdakilerden hangisidir? bir otuz, on kırk, otuz yetmiş dokuz, seksen artı, hatırlarsanız o sayfada şu şık vardı. Dersin anlatım kısmını sanal olarak sınıf dışında ve ödev veya uygulama kısmında ise sınıf içinde taşıması ile geleneksel öğretim yöntemleri tersine çeviren karma öğrenme modeli aşağıdakilerden hangisidir? E, istasyon rotasyonu değil, laboratuvar rotasyonu değil. Şu ikisi arasında zenginleştirilmiş sanal model, ters yüz sınıf modeli. Evet, D şıkkı olması gerekiyor bence. E, dördüncü soru, bu modelde öğrenciler ders içeriklerinin belli kısmını okuldaki bilgisayar laboratuvarında, belli kısmını da sınıfta yüz yüze ortamlarda alırlar. Bahsedilen karma öğrenme modeli aşağıdakilerden hangisidir? E, ters yüz, deminki de o. Şu laboratuvar olması gerekiyor sanırım. İstasyon rotasyonu, zenginleştirilmiş şu B şıkkı olacak sanırım arkadaşlar. Evet, beş e, nokta nokta E öğrenim tasarımımıza dahil ettiğimizde sindirim, sindirimi kolay ısırarak, ısırık büyüklüğünde bilgiler sunarak öğrencilerimizin ihtiyaçlarını karşılayabilirsiniz. Boşluğa gelecek kavram aşağıdakilerden hangisidir? E, görsel tasarım, mikro öğrenmeyi, e, öğretim, evet şu mikro bence, içerik tasarımı, yapılandırma yaklaşımı. Evet, B, B şıkkı diyeceğim. altı. Mantık, istatistik, kanıtlar, veriler, hikayeleştirme sanatının hangi kavramlarda kendisini ifade eder? E, etos, patos, satos, logos. Şu logos olması gerekiyor. D şıkkı diyeceğim. yedi. Online ders tasarımında öncelikli üç ana prensip aşağıdakilerden hangisinde doğru işlenmiştir? Görsellik, deneyim, öğrenme çıktısı bu değil. Olgunlaştırma, etkileşim deneyimi bence bu değil. Tasarım, etkileşim, kullanıcı deneyimi. Evet, şu hikayeleştirme, öğrenme çıktısının etkileşim. Doğru şık bu. sekiz. Öğrenilen farklı kavramlar ve bilgilerin ilişkilendirilmesi gereken kısımdır. Ders tasarlarken öğrencilerin ilişkilendireceği ve işleştireceği aktivitelerin yer verilmesi gereken bölümdür. E, konu olayına bu bölüm, bölümde inilir. beş E öğrenim tasarım modeline göre bahsedilen aşama aşağıdakilerden hangisidir?
E, giriş, derinleştir, keşfet, değerlendir, şu derinleştir olması gerekiyor. dokuz. Öğrenmede etkileşmenin üç formunu aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Öğrenme, öğrenci, öğrenci içerik, öğrenci. Evet, bu diğerlerini okuyalım. Öğretmen içerik, öğretmen, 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 öğrenci. Öğrenci, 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 okul, öğretmen, öğrenci, öğretmen, öğrenci, öğrenci. Evet, bence A şıkkı olması gerekiyor. on. Aşağıdakilerden hangisi dijital ölçme değerlendirme araçlarından biri değildir? E, mentmeler, Flipgrid hatırlarsanız Canva geçiyordu. Budur. on bir. Aşağıdakilerden hangisi öğrenciden bir ödev veya proje verirken ve değerlendirirken dikkate alınması gereken en önemli unsurlardan değildir? E, açık ve titiz öğrenme hedeflerini belirlemek, doğru ve anlamlı geri bildirimlerde bulunmak, açık ve titiz derecelendirme kriterleri geliştirmek, beklenti yüksek tutmamak. Evet, şu C, D şıkkı. on bir D dedik. on iki. Aşağıdakilerden hangisi öğrenme dijital araçların seçimine dikkate alınması gereken kriterlerden değildir? Ee, öğrencilerin araştırmacı ve yaratıcı özelliklerini ortaya çıkarmasına yardımcı olması, ücretsiz olması, hızlı ve hız ve zaman kazandırması akademik becerilerin kriterlerinden değildir. Şu ücretsiz olması gereken bence. on üç. Aşağıdakilerden hangisi karma öğrenme modellerini uygularken mutlaka dikkate alınması gereken unsurlardandır? Öğrencilere kendi öğrenmelerinin sorumluluğunu üstlenmesine fırsat vermek. Evet, buna, bu olabilir. Diğerlerini okuyalım. Öğrencileri bireysel oturma düzenine göre organize etmek. İçerikleri sadece sınıf ortamında ulaşmak. İçerikleri yalnızca öğretmen tarafından organize edilmesi. Evet, bence bu A şıkkı. on dört. Aşağıdakilerden hangisi ters yüz sınıf modeli için kullanılacak video üretimi araçlarından değildir? Ters yüz e, değildir demiş. Prezi, ben de dedim hani şu ikisi bunun içerisinde Flipgrid ve YouTube. Evet, şu C şıkkı olacak. on beş. Geleneksel öğrenme liderliğini eğitimle harmanlanmış öğrenme modellerini gerçekte gerek geçerken birçok öğretmenin sınıf yöntemi açısından karşılaştığı en önemli zorluk aşağıdakilerden hangisidir? Sınıf tasarımından yapılandırılması, internet bağlantısının zayıflığı, bireysel çalışma ortamını oluşturması, kontrolün öğretmenden öğrenciye bırakılması. Evet, D şıkkı. on beş D diyelim. on altı. Öğrencilerin öğrenmedeki güçlüklerini tespit edip ortaya koymak ve bu doğrultuda gerekli düzenleyici adımları atmak için yapılan değerlendirmedir. Bahsedilen ölçüme değerlendirme türü aşağıdakilerden hangisidir?
Ee, biçimlendirici değerlendirme, öz değerlendirme, akran değerlendirmesi. Evet, şu biçimlendirici değerlendirme olması gerekiyor. D ne demiş? Özetleyici değerlendirme. Bence A şıkkı. on yedi. Her bir öğrenim bir, biriminin sonunda hangi öğrenme hedeflerine ulaşıldığı ya da ulaşılmadığı hakkında bilgi sağlayan ölçme değerlendirme türü aşağıdakilerden hangisidir? E, biçimlendirici değerlendirme, bu demek ki zaten özetleyici, akran, öz, her bir öğrenmenin sonunda öğrenmeye ulaşıldığı, ulaşılmadığı. Bence B şıkkı. on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi etkili biçimlendirici ölçme değerlendirme süreçlerinde öğrenciye yardımcı olan üç temel sorudan biri değildir? Ee, nereye gidiyorum? Şu an neredeyim? Boşluğa nasıl kapatabilirim? Nasıl gideceğim? Evet, D şıkkı. Ee, on dokuz. Öğrenci öz değerlendirmesi için Rolheiser ve Ross tarafından önerilen dört aşamalı modelin e, kriterleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Hangi kriterlere göre değerlendirecek karar verme öğrencilerini dahil edin. Öğrencilerin değerlendirme kriterlerinin farklı seviyelerini, bilimlerinin en yüksek kriter seviyesinde iş üretmeyi bir bildiklerinden emin olun. Öğretim performansı, evet şuydu hatırlıyorsanız. Öğrencilere geri bildirim vererek öz değerlendirmelerine odaklanmalarında yardımcı olur. Şunun üzerine basarak söylemişti. C şıkkı olacak bence. yirmi son sorumuz. Aşağıdakilerin hangisi akran değerlendirmesinde neden kullanmalıyız sorusuna verilecek yanıtlardandır? Ee, öğrencilerin kendi öğrenmeleri için sorumluluk alma ve yön, yönetme konusunda güçlendirir. Bilgilerin yayılması ve fikir alışverişi yoluyla öğrencilerin öğrenmesini güçleştirir, geliştirir. Öğrencilerin değerlendirmeyi öğrenmelerini sağlar ve onları yaşam boyu değerlendirme becerilerini başkalarına yardımcı e, gerilebilirim vermeyi öğrenir. E, yukarıdakilerden hepsi bence hepsi olması gerekiyor. Evet, işaretledik. Şimdi sınavı bitireceğim. Bakalım kaç puan alacağız. Sınavı sonlandırmak üzeresiniz. Cevaplarını sisteme gönderecek ve sınav performansı hesaplanacak. Sınavı bitir diyorum. Evet, soru sayısı yirmi, doğru on dokuz, yanlış bir, boş sıfır. Umarım faydalı olur. Teşekkürler.